Kahramanmaraş'ta park halinde olduğu iddia edilen tır, henüz öğrenilemeyen bir nedenle hareket edip iş yerlerine çarparak durdu. Merkez Dulkadiroğlu ilçesi Şeyh Şamil Mahallesi'nde iddiaya göre park halindeki tır henüz bilinmeyen nedenle hareket etti ve bir binanın zemin katındaki iş yerlerine çarparak durabildi. Kaza sonucu iş yerlerinde ve binada hasar oluştu. Tır, olay yerine çağrılan vinçle bulunduğu yerden kaldırıldı.
İş yerini kapattım gittim, yarım saat sonra telefon geldi. Hı? Geldiğimde e, bu haldeydi. İçinde kimse yokmuş. Muhtemelen e, el frenini çekmeyi unutmuş. Zaten e, ben geldikten yirmi dakika sonra falan geldi adam da. Hani şoför, sürücüsü. İşte hasarımız var çok şükür, can sağlığımız yerinde. Telefonla haber ettiler, komşular falan haber etti. O şekilde geldim ben.
Ha, o
Yaklaşık saat e, sekiz otuz beş civarıydı. Ben televizyona bakıyordum evde. Büyük bir gürültü koptu. E, aniden dışarı çıktığımda bu tırın burada olduğunu gördüm. Ekipler aradım, polisleri aradım. Sonra mal sahiplerini falan aradık. Şu anda da gerekli işlemler yapılıyor.